Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Sağlığınıza önem veriyorsanız bu tehlikeli diyetleri denemeyin. Zahmetsizce kilo vermek için önerilen sözde mucizevi diyet yöntemleri düşündüğünüzden çok daha tehlikeli olabilir. Diyet, sağlıklı bir yaşamda belirleyici bir rol oynar. Sağlıklı beslenmeyenler birçok sağlık sorunu tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir. Popüler diyetler, vücut için sonuçları olumsuz olabilecek birçok gıda grubunun dışlanmasına dayanır. Bu yoksunluklar da yeniden kilo almanın yanı sıra ölüme kadar varan ciddi sonuçlar doğurabilir. Kısacası güvenilmez bilimsel iddialara dayanan geçici diyetlerden ve beslenme trendlerinden sakınmanız gerekir. Asla denememeniz gereken beş diyeti bu videomuzda sizlerle paylaşıyoruz. bir. Çiğ gıda diyeti. Çiğ gıda diyeti sadece çiğ yiyecekler yemekten oluşur. Meyveler, sebzeler, çiğ balıklar veya filizlenmiş tahıllar yenilebilir. Ancak bu durum zararlı olabilir. Çünkü pişirme sadece yiyeceğin tadını ve sindirilebilirliğini iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda domateslerdeki likopen gibi belirli besinlerin emilimini de artırır. Ayrıca çiğ gıdaların gıda zehirlenmesine neden olma riski daha yüksektir. Yumurtalar salmonella, çiğ balıklar parazitler ve filizlenmiş tohumlar çeşitli toksinler içerebilir. iki. Monodiyetler. Monodiyetler tek besin odaklı diyetlerdir. Ananas diyeti, lahana çorbası diyeti, beyaz diyet, adları ne olursa olsun genel olarak tek bir gıdadan oluşurlar. Kısa vadede etkilidirler ancak uzun vadede dengesiz ve yetersizdirler. Kilo vermenizi sağlayabilir ancak diyeti takip eden yıkıcı etki telafisi olmayacak durumlara yol açabilir. Diyet bırakıldığı an yo-yo etkisi, başarısızlık hissi, zayıf bir fiziksel ve psikolojik benlik imajı olur. Verilen kilolar fazlasıyla geri alınır. üç. Su diyeti. Adından da anlaşılacağı gibi su, et suyu ve bitki çaylarına dayalı bir diyettir. Kuşkusuz vücut sulanır ve toksinleri atar. Ancak bu diyette yağlar, karbonhidratlar ve proteinler ciddi şekilde eksiktir. Bu nedenle hipoglisemiye ve diğer eksikliklere karşı dikkatli olun. Bir günden fazla su diyeti yapılması birçok farklı sağlık sorununa yol açabilir. Bir süre sonra kalp kası da dahil olmak üzere kas erimesi başlar ve taşikardi sorunları olabilir. Ayrıca böbrek fonksiyonu, kas protein yıkımından kaynaklanan azotlu atık fazlasını ortadan kaldırmak için çok fazla çalışır. Bu aşırı kısıtlayıcı diyet, yeme alışkanlıklarını bozar ve sağlıksız bir yaşama yol açar.
dört. Düşük karbonhidrat diyeti. Protein, balık, et, yumurta, peynir ve benzeri proteinler ve tereyağı, mayonez ve benzeri yağlar açısından zengin bir diyettir. Karbonhidratlar yasaktır. Tatlılar, çikolatalar, meyve ve meyve suları, nişastalar, baklagiller, kuru meyveler tüketilmez. İlk altı ayda garanti edilen hızlı kilo kaybı geleneksel bir diyete göre daha yüksektir. Ancak bir yıl sonra kilo kaybından daha fazla kilo alımı yaşanır. Bu diyetler kandaki insülin seviyesini düşürmeyi başarır. Ancak kötü kolesterolde artış ve kalp için koruyucu gıdaların tüketiminde azalma olduğundan sağlığı bozar. beş. Bikini diyeti. bin dokuz yüz seksenlerden bu yana olan bu çok düşük kalorili ve kısıtlayıcı diyet, tüm yağları, şekerleri, nişastaları ve tahılları ve ayrıca süt ürünlerini diyet dışı bırakır. Az miktarda meyve ve et, yumurta ve sebzeye isteğe bağlı olarak izin verilir. Pratikte bu normal bir yetişkin için önerilen alımın yarısından daha az olan günde sekiz yüz ila bin kalorilik menüler anlamına gelir. Her türlü besin eksikliği riski çok yüksektir. Tavsiye edilen on dört günlük süreden sonra hemen kilo alımı başlar. Uzun süre yapılırsa ciddi sağlık sorunlarına neden olur. Çok düşük kalorili diyetler kardiyak aritmilerle bağlantılı ani ölüme neden olabilir.
Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı günler.